Arkadaşlar, Toca Life World oynuyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar, part 2'yi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şu ne tarafa gidelim? Evet arkadaşlar, şu tarafa doğru gidelim. Şimdi gidiyoruz. Geldik. Merhabalar. Merhabalar. <clears throat> Ben şu tabletin takımını almak istiyordum da telefonu, kalemiydi, tabletiydi. Tamam, siz ne istiyorsunuz seçin, ben size şey getireyim. Poşet. Pekala, ben sizi bekliyorum. Oo, aa, İlk defa müşterim geldi. İnşallah beğenirler. Allah'ım inşallah. İnşallah hepsini beğenirler. Allah'ım inşallah. Pembe alalım da. <laughs> O bağırışma sesleri neydi? Boş verin siz onları. Pekala, şöyle bir tablet alacağım. Böyle bir tablet alacağım. Böyle bir tablet alacağım. Şöyle bir telefon alacağım. Böyle bir telefon alacağım. Büyük kızıma bunu alacağım. Bunu alacağım. Küçük oğluma bunu alacağım. Küçük kızıma bunu alacağım. Abim nasıl bir telefon istiyordu ya? Abim gelir alır vallahi, kimse kusura bakmasın. <laughs> İyi günler. Şu saati alacağım bir de ben. Ücret ödemeyecek miydiniz? Ücret ödemek mi? Ücret ödemek ki ben kimim biliyor musun? Bilmiyorum kimsiniz, ben burada daha yeni çalışmaya başladım. Artık beni öğrenmen gerekiyor. Ben Toca Life World'un kurucusuyum. Buradaki her yeri ben yaptım. O yüzden sana para ödemek zorunda değilim. Ay çok özür dilerim. Bir daha bu lütfen olmasın. Abim de Toca Life World'un başkanı. Ben başkan yardımcısıyım. Abim ben de kurucuyuz. Anladın mı? Anladım hanımefendi, anladım. Çok konuşmayın. Konuşurum. Senden ne? Senden ne ya? Sana ne?
Sana ne ya? Dur sen dur. Dur sen daha sen dur. Sen dur. Bak. Bak kızım. Sana hayırdır, ne oluyor sana? Seni bu ülkeden kovdurmamı mı istiyorsan? Hayır efendim, abartmasanız mı bu kadar ya? Ay bir defa çok abartmasanız mı ya? Ya ben abartırım. Abartmam. Sana ne, sana ne? Sana ne kızım? Hanımefendi pardon, bana böyle konuşamazsınız. Sana ne? Aa, ne yapıyorsun be? Tamam. Özür dilerim. Öderim paranızı. Ödemiyorum. Ödemiyorum. Aa, söyleyeceğim müdürüne be. Böyle bir rezillik olmaz ya. Aman çattık kadına ya. Tövbe tövbe. Ha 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 ha. Bir şey soracağım. İçerideki bağırışmalar neydi? Kızım bir daha seninle çıkamayacağım bak. Okulda yaptıklarımın aynısını yaparım be. Tamam peki. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Merhabalar. Merhabalar. İçinden şöyle der. Ne kadar güzel kız, aman Allah'ım. Dışından. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Seninle de bir posta kavga etmeyelim kardeş. Tut şunu bakayım. Şunu şunun içine koyayım. Ay. Bana bir tane bunu veriyorsun. Bunu veriyorsun. Ay. Yine içine be. Sizle de kavga etmeyeyim. Ver şimdi bunları. Hadi görüşürüz. Para ödemeyecek misiniz? Sana da bir posta dalayım. Ay tamam dalma ya. Çattık kadına. Bak. Bak. Bak bak bak. Kime çattın sen? He? Kime çattın? Kadına çattım.
Bana bir daha hele bir o kelimeyi söyle. Hele bir o kelimeyi söyle. Seni bu ülkeden attırırım. Niye? Ben bu ülkenin cumhurbaşkanıyım. Babam da bu devleti kurdu. Allah rahmet eylesin. Abim de devlet kurucusunun yardımcısı. Ben de cumhurbaşkanıyım. Anladın mı şimdi? Hem bu mağazayı ben kurdum. Hepinizin müdürü benim. İçinden şöyle der. Bağırması bile ne güzel. Dışından. Aman bağırma bir kadın. Bağırma. Senle mi uğraşacağım be? Haha, bunu da kandırdım. Pardon şöyle var. Sen de bir posta vermeyeyim. Tamam ya tamam, Allah Allah. <laughs> Hı. Merhaba, ben bu ülkenin bilmem nesi bilmem nesiyim. Ben buradaki her şeyi ücretsiz alıyorum. Bunların hepsi ücretsiz benim için. Tamamdır hanımefendi. Alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu. Bunu. Bunu alsam mı ya? Alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ay şapka da güzelmiş. Ay yok. Gözlük kötü. <laughs> Evde de giyerim bunu. İyi günler. Kolay gelsin. Çok teşekkürler. Merhaba robot kardeş. Merhaba. Kız. Kız. Şşt. Şşt. Efendim efendi. Şu kız az, az şurada dursun. Geliyorum şimdi. Tamam. Benim göz numarama bakacaktın en son. He doğru. Ona göre şey verecektim. Çıkarttım gözlüğümü, oturdum. Tamam. Şu kaç? L. Bu kaç? B. Bu kaç? P.
Bu ekstra numaraydı. Bu senin gözlüğün aynısı düştü. Bir de sana yeni göz damlası veriyorum. Şunu da koy. Göz kutusu vermemiştik geçen gün. Tamam. İyi günler. Teşekkür ederim kırdığınız için. Rica ederim, işimiz. İyi günler, iyi günler. Merhabalar, merhabalar. Merhaba abi ya. Merhaba tatlım. Şunu şurada bırakalım. Birazcık bakım yaptıralım kendimize ayol. Buraya bakan yok mu? Hey, kime diyor? Buraya bakan yok mu? Baba. Buyurun efendim, ben bakıyorum. Bana masaj yap bakayım. Tabii ki de. Gözlüğünüzü çıkartın hanımefendi. Gözünü koyalım kadını şuraya. Bir şey olmasın. Tık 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 tık. Oje sürmemi ister misiniz? Ser! Oy. Nerede benim şeyim kız? Heh, şurada. Köpük köpük köpük. Shine like a diamond. Shine like a diamond. I wait for a diamond in the sky. Ah, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. İşimiz ne demek? Kızım bu kadın aşağıda çiyak çiyak bağırıyordu. Ne oldu şimdi? Bilmiyorum ki baba. Kızım bu kadın az önce çiyak çiyak bağırıyordu aşağı katta. Buraya gelince ne oldu? Bilmiyorum ki baba. Kızım bu kadın aşağı bağırıyordu. Ne oluyor ki? Bilmiyorum baba ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ama sana bir şey sormuyor. Oh, gevşedim valla. <laughs> Güzel çocuklarıma şöyle bezleri alayım. Şöyle yağmurluk güzel. Güzel. Bak bu da güzel. Bunlar takım şapkaları bunlar. Al şunu da al. Çocuklarıma şu küpleri de alalım. Kızım şu fare oyuncağını istiyordu. Oğlum da bundan istiyordu. Biraz biberon da alalım onlara. Ay! Dünyalar beni buluyor. Kızım için şunu, oğlum için de. Neredeydi o? Bunu alalım. Buraya bakan yok zaten. Ay oğlum bundan istemiyordu. Şunu istiyordu. Ha. İyi günler. İyi günler. Ay alışverişimi yaptım. Çok rahatım.